on dokuz yirmi yaşında bir kız arkadaşım vardı. Taşınıyor. Ben de taşınmasına yardımcı olmak için onun evine gittim. Nuri Bilge Ceylan'ın Uzak filminin afişi var. Çerçeveletilmiş bir vaziyette. Bak onu şuradan aldım. Üç adım uzaklıktaki bir yere koydum sadece. Ay bu çıldırmaya başladı. Ne yaptın sen? Ne yapmışım? Çatladığını söylüyor, tamam mı çerçevenin? O hareketle çatlattığımı söylüyor. Yani mümkün değil böyle bir şey. Dedim ki yani hani yapmadım da olsa da bu değiştirilen bir şey yani.
Böyle tepki vermez.
Bunu, bunu değiştirebiliriz. Bu arada gerçekten hiç param yok. Tüp alamıyoruz. Kuzenimle o zaman yaşıyorduk. Soğuk suyla kışın duş alıyoruz falan. Ben dedim ki okey, ben bunu alırım. Götürür yaptırırım. Aldım abi, sırtladım. Çok üzgün bir şekilde bu niye bu kadar büyük bir dert oldu diye. Sırtladım götürdüm. Cebimdeki son parayla bunu yaptırmaya karar verdim. Bıraktım. Adam üç saat sonra geldi de gittim. Aldım. Parayı verdim. Çıktım böyle gidiyorum. Delikanlı diye bağırdı arkamdan. Efendim abi ya dedi bu senin mi dedi. Bir şey sallıyor elinde ama ne olduğunu görmedim. Bakayım abi dedim. Gittim baktım bir fotoğraf. Benim o zamanki sevgilimle bir erkek sarılmış vaziyette
Ya.
selfie çekmişler, o zamanın selfie'si.
Ya.
Dedim bu nereden çıktı? Dedi ki fotoğrafın içinden düştü bu. Böyle çok kötü ve garip hissettim kendimi tabii. Yani niçin bunun bir yaygaraya dönüştüğünü kendi ellerimle falan yani söyleseydi daha rahat yaptırırdım. Ben bu duyguyla yaşadım tabii bir süre. Söylemedim de ona böyle bir şey bulduğumu falan. Hiç kızmadım, sinirlenmedim. İlişkimiz bitince söyledim hatta. Bu arada bende bir fotoğraf var. Belki görmek istersin, almak istersin diye. Ve o şarkı benim için Şimdi isimli şarkımız oldu.
Söyledim mi eski aşkına ayrıldım ben, hadi koş bana.